Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi peeling jelle yüzümü yıkayacağım. Söylemiştim videosu gelecek diye. İlk defa deniyorum ben de. Mis gibi kokuyor. Önce yüzümü yıkamam lazım. Şu gözlüğümü çıkarayım. İnşallah görürüm gözlüksüz. Şöyle bir ıslattım. Şu an beni gözlük kullananlar anladı. <laughs> Şöyle sürüyorum. İlk defa kullanıyorum bunu. Bu kadar yeterli. Fazla gerek yok. Şöyle bir ovayım, yayayım. Havluyla sileyim elimi. Yüz yıkama makinem var. Bu şekilde arkadaşlar, Trendyol'dan almıştım. Anneciğim onu elleme bebeğim. Bunu uzun yıllardır kullanıyordum zaten. Ama biz evden çıktığımız için eşyaların arasında kayboldu maalesef. Bir daha almak zorunda kaldım. Farklı farklı şeyleri var, başlıkları şöyle şu şekilde. Arada bir ıslatıyorum. Hayır anneciğim. Yavaş.
Bak anne.
Elleme bir tane mama, tamam mı? Oyuncaklarınla oyna. Güzelce be. Şu inanılmaz yüzümü pürüzsüzleştiriyor. Biraz hafif ağrısı oluyor. Çünkü yüzüm acayip bir şekilde törpülüyor gibi bir şey yani, yüz törpüsü diyebilirim buna. Şimdi yapmıyorum ama <laughs> size göstermek için. Şimdi bitti. Yıkayacağım. Şimdi yıkadım arkadaşlar.
Gözlüğümü takayım. Gözlüksüz hiç göremiyorum. Kirlenmiş gözlüğüm ama pürüzsüz oldu. Eğer siz görebiliyorsanız zaten belli. Üzerinde şey yazıyor zaten. Parlama günlük peeling jel yüzde yağlı ciltler için uygun. Benim cildim acayip yağlı. Yani şiddetli bir şekilde yağlı. Şimdi biraz fondöten sürmek istiyorum. Eyeliner çekmek istiyorum. Sizinle diğer odaya gidelim. Sizi alayım. Merhaba tekrardan arkadaşlar. Sizi odama aldım. Yani havada yağmurluydu. Şimdi Hyaluron asit kullanacağım. Krem. O da jel gibi. Ama gözlüğümü çıkarmak zorundayım. Yüzümü yıkadıktan sonra biraz hafif yanma oluyor. Çünkü yüzümde ve burnumda çok siyah nokta var ve onları bir anda törpüleyince de çok yanıyor. Bu kadar yeterli. Çok az sürseniz bile yeterli. Şu an gözlerimi açamıyorum.
O, U, U, P, C, K, O, O, P, A, okey.
Bunlarla uğraşmak beni o kadar çok mutlu ediyor ki. Hiranur'la çok uğraştım, o yüzden uğraştım, uğraştım. <laughs> Söyledim buna annenin kızım elleme diye çok. Çünkü 2 yaşındayken çok elliyordu, çok oynamak istiyordu haklı olaraktan. Yani ben bile öyle görsem oynamak isterim şahsen, yani gözlüğümü kullanayım.
Evet.
Şimdi fondöten. Bunu kullanıyorum. 3 numarası. Şimdi sürüyorum fondötenimi. Yani bunun bir de esmer olanını kullanıyordum ya. Esmer demişken koyusunu kullandım bir ara. Çok hiç gitmedi bana. Çünkü esmer değilim ben. Kumral falan. Sonra bunu arkadaşım kullanıyordu. Evine gitmiştim. Bir sürdüm. O kadar çok hoşuma gitti ki yani yüzümü ortaya çıkardı resmen. Bundan sonraki dedim fondöten numaram bu dedim. <laughs> Ondan da almıştım. Biraz ödünç almıştım. O anda da kullanmak istememiştim.
Ay buradan da öpüyorum seni arkadaşım. Çok özledim. İsmi Serap. <laughs> Serap. <laughs> Acayip güzel anılarımız olmuştu onunla. Arada konuşuyoruz. 6 yıllık arkadaşım bu arada. İnşallah nice <laughs> yıllara. <laughs> Ama arkadaşlık da önemli arkadaşlar. Şimdi yani şey yapmayın. Yani annem şey der, 10 tane, 8 tane, yani 5 tane arkadaşın olacağına bir tane arkadaşın olsun, insan gibi olsun der. Allah doğru bir kelimeymiş yani. Önceden şöyle büyüklerimiz, şu gözlüğümü kullanayım. Önceden büyüklerimiz şey derdi. Evlenince anlarsın, büyüyünce anlarsın, anne olunca anlarsın. Yani gerçekten de bunlar doğru bir kelime. Yüzümde iz kaldı mı? Herhalde kalmadı. Hı. Çok da güzel yedirdim. Şu göz altlarımda var mı? Göz altlarımda şu göstereyim. Arkadaşlar siyah far kullanmak istiyorum. Niçinse siyahı çok seviyorum ben. Siyah rengi gözlerime çok yakışıyor. Maşallah. Özellikle de mor, eflatun, siyah. Bunlar muhteşem ikili. Hı, tamam. Bitti. Gözlüğümü takayım. İnanın fondöten sürdükten sonra gözlük kullanmak yani anlatamam size. Kullananlar biliyordur zaten. Fondötenimden sonra farına geçiyorum. Hiroş anneciğim. Hiroş'la biraz atıştık yine. Az önce siz görmediniz. Bir tanem. Fırçam. Şöyle fırçalarım vardı arkadaşlar. Göstermiştim size. Hepsini çıkarıyorum şimdi. Çık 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 çık. Hı. Şimdi bu kullanılmış fırça mı? Bunları ben yıkamadım mı? Aa. Hı, neyse bunu yıkamışım. Şimdi hangi renk giyeceğim ben? Ya o kadar kararsızım ki elbiselerim hangi renk giysem. Bu üstümdeki de aslında güzel. Evet. Üstümdekine hangi renk gider sizce? Şu an canlı değil ama. Yani şu renk gider mi diye düşündüm ama şu bir çılgınlık yapayım. Mor mu sürsem acaba? <laughs> Mor da güzel durur. Mor sürmek istiyorum. Şundan, şu rengi çok güzel. Şu renge. Süreyim bakalım. Hadi bismillah.
Arkadaşlar süngerim vardı benim aslında, far süngerim. Siz onu bir sorun bakalım ne olmuş o. Hiranur'un eline geçti maalesef. Aslında sözümü dinliyor ama böyle çok aşırı uğraştığımda onun da merakını uyandırıyorum. O da gelip yapmak istiyor. Ama kurtaramadım maalesef. Çok güzel bir renk ya. Farklılık olsun değil mi? Zaten şimdi aynı renk olacak diye bir kaydı da yok. Sünger olsaydı şöyle falan şey yapacaktım. Biraz daha almak istiyorum. Görebiliyor musunuz? Arkadaşlar gözlerim çok hassas oldu. Ben şimdi bunu ayarlayayım. Hemen geliyorum. Bekleyin. Şimdi yaptım arkadaşlar. Şöyle bakın. Ya üf ya, canlı olsaydı keşke size sorardım. Fikrinizi alırdım. Arkadaşlar şimdi farımın şu göz pınarları değil. Şu tarafına siyah far sürsem de eyeliner çeksem de acaba çok mu yoğun olur ya da çok mu anlamsız olur gibisinden düşündüm. Yani o zaman eyeliner sadece çekeceğim. Siyah farla siyah eyeliner yani biraz şey gibi. Tümünü şey yapsam aslında siyah sürsem. Yani bilmiyorum ama siyah far kullanmayacağım. Şöyle. Şimdi diğerini de yapayım. Hemen. Gel bakayım. Vallahi kısık gözlerle de anca yapabiliyorum. Böyleyim aslında. Ha, şimdi değilim yani. Her zaman böyleyim. Son 2 yıldır benim gözler iyicene büyümüşler. Yani bir nokta falan olmuş. Artık doktorum kızıyor. Bir saniye bile çıkarmayacaksın diyor. Şu an çıkarıyorum ama risk alıyorum. Ama kırpıyorum gözümü de. Eyeliner çekerken çok zorlanıyorum. Mesela. Dağıtma fırçası. Üstü şey yapalım. Siz görüyorsunuz zaten. Bu YouTube'da canlı yayın açılıyormuş. İsterseniz böyle yaparız. Daha iyi olur.
Şurayı da biraz daha atalım. Arkadaşlar hava çok kapalı. Şu an ışıkları yaktım ama yine ışık olmuyorsa yani kusura bakmayın. Fazla ışık yoksa. Vallahi çok da güzel oldu. Şu üstleri de sürmek istemiyorum. Şuralara falan, şuralara kadar kaldırmak istemiyorum. Abartmak istemiyorum. Şimdi eyeliner. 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 Neredesin sen? Gel bakayım buraya. Gel. Sonra eyeliner.
Anne. Ay, burada geç.
Hayır ama oradan çıkamazsın anneciğim. Gel bakalım yanıma. Gel bak anne ne yapıyor, gel. Şimdi çekiyorum. Hemen geleceğim. Şimdi çektim arkadaşlar eyeliner'ı. Zor zor. <laughs> Şöyle göstereyim.
Anne, anne, bak.
Efendim anneciğim. Efendim. Gel bakalım gel. Gel. Ne yapıyorsun sen? Aa, göster bakalım. Merhaba hadi. Bay bay de. Ne uyumlu giyinmişiz buna ama arkasını niye ters giydin bebeğim?
Çok güzel.
Ya aşkım. Hadi bakalım şimdi in, anne ruj sürsün. Şimdi arkadaşlar eyeliner'ı da sürdüm.
Şimdi göstereceğim anne.
Allah çok da güzel sürmüşüm maşallah.
Göstereceğim.
Efendim anneciğim.
Burada kuş var.
Evet ondan mı süreyim? Ondan da o zaman yarın sürelim, tamam mı bebeğim? Ha, kaldırıyoruz, elleme, tamam mı?
Okey.
Rujum. Ha. Rujum da burada. Sade sürmek istiyorum. Kırmızı var. Bunun renginde mor var. Ama sade takılmak istiyorum. Evdeyim zaten. Hava yağmurlu. Şu an oradan hiç rengi yokmuş gibi görünebilir. Ama çok güzel bir rengi var. Her renge uyuyor. Siyah sür, siyah gidiyor. Mavi sür, mavi gidiyor. Öyle bir renk almışım. Yani ben de şimdi allık. Her şeyi sürdüm değil mi? Tamam. Şimdi allık. Şunu çıkartalım. Hı. Allığım.
Ayık.
Allık.
Ayık.
Allık.
Ayık.
Hı. Elmacık kemiğimin üzerine sürmeyi çok seviyorum. Yüzümde. Aşağısını sürmek istemiyorum. Çünkü çok yakışıyor. Yüzüme çok yakışıyor. Hı.
İnşallah büyür anneciğim, sen de yapacaksın öyle, tamam mı kızım?
Aa, evet, ben de yapacağım anne.
Ama annemle konuştuğumda hani ben küçükken hiç makyaj yapmasını sevmezmişim. Annem hatırlıyorum hatta ruj falan sür diyordu.
Nerede
Annem süslüdür bu arada. Süslü anneciğim benim.
Anne, Nerede
Anneannesine çekmiş. <laughs>
Anne.
Sen biraz abartmadın değil mi? Hı. Şimdi şunun ağzını kapatalım. Çok güzel. Sak olduğuna hiç bakmayın. Gerçekten hiç bitmiyor. Şimdi şöyle parfümden de süreyim. Arkadaşlar. Hiranur bunu çok seviyor. Diğer odadan alıyor kokusunu. Şey yapıyor bir de. Anne mis gibi diyor. <laughs>
Anne.
Hazırlandım arkadaşlar ben. Evdeyim zaten de. <laughs> Şöyle şunu çıkartayım mı? Şuradan da attırdık mı? Hı. Niye? <laughs> Çizimi. Annem. Gerçekten de çok güzel oldu. Hemen şipşak makyajı yani. <laughs> İyi, bayağı olmuş arkadaşlar. Bundan sonra da işlerimi de hallettim zaten. Erkenden kalktık. Hanımefendi kaldırdı beni. İşlerimizi hallettik. Şimdi bir bu işim, makyaj işim vardı. Onu da yaptım. Şimdi kendime bir kahve yaparım. O zamana kadar da biter rujum. Ondan sonra arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu ama peeling jelini uygulayın isterim. Çünkü o kadar pürüzsüzleştiriyor ki yüzü gerçekten mis gibi. Eşime de kullanıyorum. Eşime de aynı makineden kullanıyorum. Ve şundan da sürüyorum eşime. Erkekler de kullanabiliyor. Arkadaşım da eşine sürmüş. O erkenden kalkıp işe gidiyorlar çünkü soğukta falan koruyor. O zaman iyi bakın kendinize. Hiranur'la da elveda diyelim. Veda edelim. Bay bay yap anneciğim. Bay bay. <laughs> Bay bay.